İslam'a hakaret edene hakaret hakkımız var mıdır? İslam karşıtı bilimum kafirler, deistler, ateistler, kemalistler, materyalistler. Renk tonu ne olursa olsun İslam anıldığı zaman kanları tepelerine sıçrayan bütün mahluklar İslam'a ve Müslümanlara hakaret etmeyi kendileri için bir hak görürler. Müslümanlar da onlara hakaret ettiklerinde size yakışıyor mu? Hiç tahammülünüz yok. Bu dinciler de hiç hoşgörü yok. Eleştirilmeye hiç gelmiyorlar türünden itiraz geliştirirler. Dolayısıyla bu beylere göre hakaret etmek kendilerinin hakkı, hakaretlerine tahammül, sabır ve hoşgörü göstermek de Müslümanların vazifesidir. Ne güzel değil mi? Onlardan eleştiri adı altında hakaret dolu saldırı, bizlerden de tırsma, duymazlıktan gelme, selam deyip geçme beklenmektedir. Alın da kaçan mı? Halbuki kafirin hakaretine sessiz kalmak zillettir. Kafirin hakaretine karşı sert üslup kullananlara önce bizim bazı tatlısu Müslümanları karşı çıkarak Allah Hz. Musa ve kardeşi Hz. Harun'u Firavun'a gönderirken yumuşak davranmasını söylemiştir der ve size Firavun'a gidin çünkü o iyiden iyiye azdı. Ona yumuşak söz söyleyin belki öğüt alır veya korkar. Taha suresi 43-44 ayetini okurlar. Halbuki ayetlerin bir kapsama alanı vardır. Konuyla ilgili merhaleye uygun başka bir ayetin devreye girdiği yerde önceki ayetin kapsama alanı bitmiş olur. Tebliğin ilk aşaması tatlı dil, güler yüz, yumuşak söz ile başlar. Bu girişime rağmen karşı taraf işi hakarete ve düşmanlığa taşırsa o zaman Müslümanın da tutumu değişir. O ayet her aşamada geçerli olsaydı Hz. Musa'nın Firavun'la mücadelesini ve onun Kızıldeniz'de boğulmasına sebep olmasını nasıl izah ederdik? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıllık peygamberliğinin her aşamasında konuma ve karşı tarafın tutumuna göre tavır takındığını görüyoruz. Yine tatlısu Müslümanları hakaret eden kefere sürüsüne ve münafık tayfasına cevap olarak Allah'ın tolere ettiği ve belirlediği kırmızı çizgileri aşmadan, sini kefe tutturmadan ama ağır kelimeler kullanarak hakaret edecek olsanız, Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakarla yürürler, cahil kimseler onlara laf attığında selam derler. Furkan suresi 63 ayetini hatırlatırlar. Boş ver, haydi işinize de geç. Allah de selam de geç demiyor mu diye tekerinize taş koymaya yeltenirler. Bu ayet hakaret edenlerden bahsetmiyor. Cahillerin iğneleyici sözlü dokundurmalarından bahsediyor. Yani hakaret edenleri kapsama alanına almıyor. Öyleyse İslam'a, onun peygamberine ve Müslümanlara karşı her fırsatta ağızlarını doldura doldura hakaret eden ve aşağılayanlarla ilgili Yüce Allah bakın ne buyuruyor. Yalanlayanlara uyma. Çünkü onlar isterler ki sen yağcılık yapasın, onlar da sana yağcılık yapsınlar. Yemin edip duran alçağa uyma. İğrenç dedikodular yapan iftiracıya da uyma. İyiliği hep engelleyen, mütecaviz, günaha dadanmış, kaba ve haşin, bütün bunlardan sonra bir de soysuzlukla damgalanmış kimselerden hiçbirine mal ve oğulları vardır diye sakın boyun eğme. Kelam Suresi 8-14. Kur'an mesajından kaçan kefere sürüsüne de öyleyken onlara ne oluyor ki adeta arslandan ürküp kaçan yaban eşekleri gibi öğütten yüz çeviriyorlar. Müddessir ağır ifadesini kullanmıştır. Her fırsatta Müslümanları aşağılayan, fitne çıkaran, Müslümanların zayıf noktalarını gözeterek her an onların yok olması için dış düşmanlarla işbirliği yapan münafıklarla ilgili de onları gördüğünde cüsseleri, kalıpları hoşuna gider. Konuşsalar sözlerini dinlersin. Onlar sanki elbise giydirilmiş kütükler gibidir. Münafikun 4. ayet buyurulmaktadır. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanan mümin de işi hakaret aşamasına tırmandıran kafir, münafık ve Kur'an düşmanlarına anladığı dilden konuşabilmelidir. Tabi İslam'ın kırmızı çizgilerini koruyarak. Ayetlerde Yüce Allah alçak, adi, soysuz, mütecaviz, kaba, yaban eşeği, kütük gibi ağır ifadeleri kullanmıştır. Takdir edersiniz ki bunlar iltifat sözleri değildir. Düpedüz aşağılamak ve hakaret içermektedir. Onların İslam'a, peygamberine ve Müslümanlara verdikleri zarara paralel olarak onların seviyesine uygun ilahi tanımlamalardır bunlar. Efendim, Allah öyle diyebilir ama biz diyemeyiz diyenin de aklına şaşarım. Allah'ın ahlakı ile ahlaklanmak diye bir kavramımız vardır. Bu da Allah azgın kafirleri nasıl vasfediyorsa biz de öyle vasfedebiliriz demektir. Ebu Talip gibi olana biz de Ebu Talip gibi oluruz. Ebu Leheb veya Ebu Cehil gibi olana da hak ettiği türden üslup ve duruş belirleriz. Milli şairimiz Akif'in dediği gibi, yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Sonuç olarak deriz ki İslam'da asıl olan barış ve hoşgörü içinde inanan ve inanmayanlarla sosyal ortamı beraberce paylaşmaktır. Ama birileri bu ortamı tek taraflı bozar ve Müslümanlara her türlü hakareti reva görürse onlar da karşılığını görmelidir. İslam'ın tolere ettiği ve yukarıdaki ayetlerde örneklerini gördüğümüz türden Müslümanlar da onları aşağılayıcı ve hakaret dozlu kelimeler kullanabilirler. Psikolojik olarak da rahatlatıcı olur. Suskun kalmak zillettir. Aslında zillet, aşağılık, bayağılık kafirlerin hakkıdır. İzzet, onur ise Allah'a, Resulüne, müminlere aittir. Münafıkun Suresi 8. Çünkü İslam yücedir ve onun üstünde başka bir yücelik yoktur. Musab SEYİTHAN, mirathaber.com.